Gökçeada'da yedi yıl belediye başkanlığı yapan Yücel Atalay, Atalay ile yeni Gökçeada'dayız.
Twitter'da büyük bayram
Ee, sanırım iki bin on dört yılında seçimleri kaybetti. Aradan on yıl geçti.
Onlar mutfakta, biz balkonda yola devam inşallah.
Yücel Atalay Adalı. Babadan kalma Adalı, sonradan gelme değil arkadaş. Ondan sonra e, Yücel Bey, neler değişti adada on yılda e, belediye yerel yönetim bağlamında?
Biz milletimize güveniyoruz.
Tabii bir, e, ciddi emekler var.
Bu millet vefa sahibi, irfan sahibi, insan sahibi.
Arkadaşlar bir şeyleri yapmaya çalışıldı.
Gözümüze baktığında ne olduğunu anlar.
Ama tabii doğru planlama yapılıp yapılmadığı ileride daha çok belli olacak.
Yüreğimize baktığında ne olduğunu anlar. Derdimizin ne olduğunu anlar.
Ama görsel olarak baktığımızda bir emek var.
Suriye sınırında terör yönetimi Amerika başta küresel güçlere rağmen yerle bir ettiğimizi anlar.
Onu yani şimdi bunu da takdir etmek gerekiyor. Daha iyisi olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi.
Rusya-Ukrayna krizinde herkes tarafken tam merkeze durup tahıl koridorunu aşan insanları anlar.
Bizim projelerimiz inşallah o zaman devam ettirilebilseydi, merkezi hükümetle birlikte hareket edilseydi çok daha güzel şeyler olabilirdi. Ama nasip.
Garibanın yanında, dertlinin yanında, esnafın çiftçinin yanında olan adamlarla Amerika'da sekiz saat kaybolanları anlar.
Demek ki bazen hayat böyle bir şey yaşatabiliyor. Ama bu şehrin e, potansiyeli zaten çok yüksek. İnşallah ileride daha da güzel olacak.
Göreceksiniz,
Daha da gelişecek. Hak ettiği yeri alacak diye düşünüyorum.
halkımız evet derse, milletimiz evet derse yolda varamayacağız.
Peki önümüzdeki dönem sene az da bir şey kaldı yerel seçimlere. Aday mısınız?
Kaldı birkaç gün.
Şu anda tabii bu tür şeylerde aday olup aday olmama diye bir şey söylenemez.
Tüm adalar istikamet.
Tabii bu e, karar vericilerin vereceği, iradenin vereceği, yani partinin vereceği bir karar.
Kızgınlık olur, dargınlık olur, ihmal olur. Sakın ha bunlara takılmayın. Türkiye'nin büyümesi mücadelesinde ufak hesapları adım adım göreceksiniz.
Dolayısıyla bize görev verilirse görevden kaçmayız.
Biz beraber yıkılıyoruz.
Başkasına verilir, ona destek olunması gerekirse de kendimiz adaymışız gibi çalışırız.
Biz beraber tamamlıyoruz. Bak aday değilim ama her gün toplantı.
Teşekkür ederim.